Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. İnönü Bulvarı'nın üzerindeyiz. Mini bir site, yani mini bir site derken yirmi iki tane e, villadan oluşan bir sitenin içerisindeyiz. Sitemiz özellikleri nedir? Şu anda çalışma da devam ediyor. E, matkap sesleri falan geliyor. Dolayısıyla iki tane yüzme havuzumuz mevcuttur. Gayet büyük, geniş havuzlar. Şu alt blokta iki tane yerimiz var satılık. Şimdi ben en üst taraftan en güzel yerinden, köşe konumda olan bir yeri tanıtacağım. İkinci havuzumuz da burası. Tabii yazın burası gerçekten çok güzeldi. Hem e, sosyal insanlar var burada. Dolayısıyla e, zaten dört biz verdik. E, diğer geri kalanları da değişik emlakçı arkadaşlar sattı. E, şimdi son e, son e, dört tane yerimiz kaldı. İki tanesi aşağıda, iki tanesi de burada. En güzelini, yani ben bir inşaatçı gözüyle baktığımda en güzel villayı tanıtmaya geldim. Ses ısı yalıtımlı, sıfır yapı, e, kat mülkiyetli, iskanı alınmış üç artı bir açık mutfak, güzel bir yapı. Tabi burada e, kat karşılığı yapılmıştı değerli arkadaşlar. Arsa sahibine kalanlar e, toplamında altı tane villa vardı. Tabi anlaşmaları nedir bilmiyorum. E, dolayısıyla altı tanesinden e, dört tanesini satıyor. Çelik kapımızın girişi burada. Ben öncelikle bahçeyi tanıtmak istiyorum değerli arkadaşlar. Ortak bahçemiz bu taraf, yani şu iki villanın arası ortak bahçe. Sadece bize ait olan taraf da şu görmüş olduğunuz alan. E, tabii granit malzemelerle yaklaşık bir metre yirmi santim yüksekliğinde e, granit malzemeyle kaplamış. Bahçemiz devam ediyor. Arka tarafta da güzel bir balkon alanımız var. Yani varanda alanımız, teras alanımız. Atıyorum havuzdan rahatsız olduysanız e, bu tarafa e, gelebilirsiniz. Bahçe alanımız şuradan, şuradan itibaren hepsi bizim değerli arkadaşlar. Bundan ötesi de yan tarafın. Ben köşe konumunda olan yeri tanıtmaya çalışıyorum. Ee, yani çok geniş bir balkona sahip burası. Ee, görürsünüz e, sitenin dört tarafı da e, güvenlik kameralarla korunuyor. yedi yirmi dört bekçisi var. E, tabii merak edeceksiniz, e, böyle güzel bir sitenin aidatı ne kadar diye sorarsanız aidatı yüz lira değerli arkadaşlar. Yani yıllık bin iki yüz T L. E, tabii e, bekçi dairesi var. E, yedi yirmi dört güvenlikli dediğim gibi kameralarla korunuyor. Şimdi evimizin içerisine gireceğiz. Size daha detaylı bir sunum yapacağız değerli arkadaşlar. İstenilirse buraya bir sündürme falan yapabilirsiniz çelik kapının önüne. Hemen girişe giriyoruz. Tabii e, kapalı kaldığı için toz var seramiklerin üzerine. E, yüz yirmiye altmış e, granit malzeme kullanılmış değerli arkadaşlar. Son derece geniş, ferah, güzel bir salona sahibiz. Tabii e, tavan aksesuarına baktığınız zaman jeton boya dediğimiz boyalardan yapmış ahşap renk görünümde. Televizyon ünitesinin geldiği yere de gene boya tarzında, duvar kağıdı değil, bu özel ruloyla yapılan bir boya. E, demin zaten e, arka tarafta bahçeyi tanıtırken size varanda alanı göstermiştim. Hem havuz tarafında var hem bu tarafta var.
Tabii mutfak dolabından bahsetmek istiyorum. Açık mutfak demiştim. Mutfak tarafı gayet güzel. Üstünde çimstone malzemeyle e, şey bankosu döşenmiş. Siyah granit evyesi mevcuttur. E, bulaşık makinesi alanımız burası. Set üstü ocağımız buraya. Davlumbazımız buraya. Fırın ve mikrodalgamız burada değerli arkadaşlar. Gayet güzel bir e, tasarım yapmış. Tabi buzdolabı alanını merdiven altına yerleştirmiş. Merdivenin meyilli olduğundan dolayı burayı biraz ileriye doğru çıkarmış. Buzdolabı rahatlıkla buraya girebiliyor. E, tabi salonun altında e, şöyle bir V C e, yapılmış. Hilton dolap yapılmış. İstenilirse yazlık bölge havuzdan çıktığınız zaman burada da bir duş alanı yeri tesisatını kurulmuş. Burada istenilirse tesisatı döşeyip burada da e, banyo yapabilirsiniz. Aynı zamanda yukarı doğru çıkıyoruz. Yukarı doğru çıkarken alın kısımlarına beyaz, üstüne de benekli e, granit malzeme döşenmiş. E, koridor kısmına, yani merdiven boşluğunu komple sedef boyayla boyamış. Spot lambalar verilmiş. Dediğim gibi kat mülkiyetli, iskanlı. Resmi evraklarında hiçbir şey yok. Bu arada fiyatını da söyleyeyim. Hakkınızı helal edin. Çünkü fiyatını normalde başta söylemem lazım. Bu güzel villamızın fiyatı, yani site içerisindeki güzel üç artı bir villamızın fiyatı doksan beş bin euro. Bugünkü kurla T L'ye çarptığımızda bir milyon yüz elli bin T L'ye tekabül ediyor. Liste fiyatlarımız bunlar. Tabii pazarlığa açığız değerli arkadaşlar. Koridor alanımız bu. En öncelikle ben banyoya girmek istiyorum. Güzel bir banyomuz var. Ee, çok güzel bir temper camla duşakabin yapılmış. Vitrifiye malzemesi güzel. Tabii vastas açılımlı penceremiz de mevcut. Hemen duşakabinimizi kapatıyor. Çok geniş, çok güzel. Burada da bir klozet alanımız mevcut. Tabii Hilton dolabı. Hilton dolabının üzerinde seramik evyemiz mevcut. Aynamız gayet güzel. E, çamaşır makinesini kabin içerisine almış. Gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Hemen çamaşır makinesinin üst tarafına da çeşitli raflarla temiz elbise, pis elbiselerinizi dizayn edebiliyorsunuz. İç kapılardan bahsetmek istiyorum. İç kapılar e, beyaz lake kapılar. Tabii kasalarında ahşap renginde dizayn edilmiş. Hemen ilk odamıza geçelim. <clears throat> İlk odamız nasıl bir şey? E, değerli arkadaşlar, iki tane pencereyle <laughs> aydınlatma açısından güzel bir şey düşünülmüş. Yatak başlarında bu şekilde. Bu arada sinekliklerimiz mevcut, panjur sistemlerimiz mevcut. Hiçbir eksiğimiz yok. Birinci odamız bu şekilde. E, tabii yatak başları istenilirse buraya, çünkü priz aralıklarını çok güzel bir şekilde dizayn etmiş. İstersen bu şekilde, istersen karşı pencere tarafında dizayn edebilirsiniz. Burası çocuk odası. Hemen e, ikinci odamıza bakmak istiyoruz. İkinci odamıza geliyoruz. İkinci odamıza girdiğimizde panjurlarımız zaten şu anda kapalı. Çünkü iskanlı olduğu için e, Elektrikler kapatıldı. Panjurlarımız da e, uzaktan kumandalı, yani panjur kölesi olmuyorsunuz. Düğmeye bastığınız zaman panjurunuz açılır, kapanır. Yatak başlarını şu şekilde döşenmiş, istenilirse bu şekilde, çünkü prizleri ona göre ayarlamış. Yoğun olarak elektrik sistemi dizayn etmiş. Tabi led ışıklar var. Orta yere de istenilen, isteyen istediğine göre avizesini falan yerleştirebilir. Dediğim gibi ön tarafında da bir balkonumuz var. E, ikinci odamızı tanıttıktan sonra üçüncü odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. Bu arada e, bugünlerde çok güzel etkileşim alıyorum. Miraç Emlak olarak herkesi ev sahibi yapmaya çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Çünkü fiyatlar gerçekten, ben de yakınıyorum. Siz nasıl fiyatlar yüksek diyorsanız ben de öyle diyorum. Dolayısıyla ben diyorum ki evsiz kimse kalmasın, herkes ev sahibi olsun. Biliyorsunuz ben dört milyona da ev tanıtıyorum. üç milyon yedi yüz elliye de, dört buçuk milyona, beş milyona bile ev tanıtmış, o, tanıttığım oldu. Dolayısıyla e, diyorum ki orta direk, orta direk vatandaşımız da ev sahibi olsun. Bugün bu güzel villamızı tanıtırken diyorum ki yani fiyat uygun diyorum. Çünkü malumunuz döviz fiyatları vesaire biliyorsunuz ülke ekonomisini. Dolayısıyla yola cepheyi Sinan kardeşim hemen yolu da göstersin. Altyapısı, kanalizasyonu komple yapmışlar. Şu anda yeni e, yolla asfaltlama yapılıyor değerli arkadaşlar. Dediğim gibi gayet güzel, gayet hoş bir ev. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Mavişehir Deniz'e bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Değerli arkadaşlar, Mavişehir plajına bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Buradan Altınkum Halk Plajı'na e, tam altı kilometre mesafedeyiz. Tabii çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. Didim'i bilenler biliyor, sürekli göç alıyor, sürekli büyüyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla Didim'de kim gayrimenkule yatırım yaptıysa kesinlikle zarar etmiyor. Muhakkak ve muhakkak para kazanıyor. E, tabii e, dört milyonlar, beş milyonlar yüksek afaki rakamlar olduğunu biz de biliyoruz. Dolayısıyla biz de diyoruz ki e, hızlı çalışalım. E, Sinan kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Bazen yoruluyorum. Tabii yaş itibariyle yaşımız ilerliyor. Sinan'ın böyle güzel pozitif enerjisi ve e, çalışma hevesi gerçekten bana da müthiş bir enerji veriyor. Abi diyor, bugün daha uygunluğu tanıtalım, daha iyi hizmet verelim ki Miraç Emlak büyüsün. Dolayısıyla herkese buradan çok teşekkür ediyorum. Çok kısa bir sürede, çok kısa bir sürede güzel şeyler yaptık. Olağanüstü şeyler başardık. E, dolayısıyla bundan sonra da başarıya devam edeceğiz inşallah. Değerli arkadaşlar, Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde bugün site içerisinde yirmi iki tane villa, her biri iki tane bitişik nizam e, villalardan oluşan toplamında yirmi iki tane villa, iki tane olimpik havuzu. E, dediğim gibi denize mesafesi Mavişehir plajına beş buçuk kilometre, Altınkum Halk plajına altı kilometre mesafede. E, Altınkum Halk plajına altı kilometre, Mavişehir plajına bir buçuk kilometre değerli arkadaşlar. E, tabii İnönü Bulvarı'nın hemen üzerinde. E, yani bu yer nerede diye sorarsanız Mavişehir'den Altınkum'un e, belli bir arasında. Dolayısıyla fiyatlarını tekrar söylemek istiyorum. Ee, sahibi yurt dışında, arsa sahibi yurt dışında, müteahhit firma bütün yerlerini sattı. Şu anda kalan yerler arsa sahibinin. O da euro bazında fiyatlandırdı değerli arkadaşlar. doksan beş bin euro. Yani bu güzel evimizin fiyatı doksan beş bin euro. Tabii bu euronun kuru ne olur, nasıl olur onu bilemiyorum. Ancak bugünkü e, kurla çarptığımda bir milyon yüz elli bin T L yapıyor. Dolayısıyla bu liste fiyatı, siz eğer beğenirseniz e, pazarlıkta yardımcı olacağız. Elimizden geldikçe herkesi ev sahibi yapmaya çalışacağız. Miraç Emlak'ı takip edin, abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.